Taraftar acaba oyunculara ne diyor? Şu anda taraftar tribüne çağırıyor ve
Abi her maçtan sonra
Evet yani
ciddi
Beşiktaş taraftarı bir
Gökhan abi
ama
çağırıyor takımı, alkışlatıyor abi.
bu sefer yani sosyal medyada gördüğüm ve yolda gelirken konuştuğum tüm Beşiktaşlı arkadaşlarım, geçmiş dönemde Beşiktaş'ta görev almış insanlar yani ciddi anlamda reaksiyon veriyorlar. Ancak reaksiyon verecekleri yeri değiştirmeleri lazım bence. Burada hedef Beşiktaş'ta ne Serdal Adalı ne de Solskjaer ne de futbolcular. Hiçbir futbolcu silah zoruyla buraya gelmedi. Bu takımı, bu kadroyu kuranlar utansınlar. Bir gerçeklik var ki bu ülkede Tayyip Talha diye isimli bir futbolcu olmaz.
Oo.
Cumhurbaşkanı olursun, başbakan olursun, belediye başkanı olursun ama futbolcu olamıyorsun. Çok iyi niyetli bir çocuk, tanıyorum da kendisini ama yani yapacak bir şey yok. İyi niyetli çalışmak, benim de bir sürü konuda iyi niyetim var ama başarılı olamadığım konular çok. İyi futbolcu, iyi niyetli futbolcu olabilirsin ama olmuyor kardeşim. Bu iş ciddi anlamda bir konsantrasyon işi. Beşiktaş taraftarının haklı tepkileri var. Çünkü Beşiktaş'ın artık tutunabilecek bir tek ligde lig sıralamasındaki pozisyonu var. Dolayısıyla ben bu lig sıralamasındaki pozisyondan pozisyonu Eyüpspor'la aynı puana geldi galiba. Saçma sapan bir durumla karşı karşıya.
48. 48 puan abi.
48 var, 47-48. Eyüp'ün 47 var.
Geliyor, sıkıntı yok.
Çöp bu takım. Söylüyorum çok net. Bu takım çöp ve bu çöp takımı bir araya getiren Hasan Arat ve Hüseyin Yücel ki o Hüseyin Yücel derbi maçta yabancı hakem gelmediği zaman Beşiktaş sahaya çıkmasın demiş bir Hüseyin Yücel adaydı. Allah'tan seçilemedi. Yani Hüseyin Yücel'i bu kötü takımın tablosunun dışına çıkartmasın kimse. Hüseyin Yücel de en az Hasan Arat kadar bu takımın oluşmasında sorumludur. Ben Ömrü Svensson nedir abi Svensson?
Adana Demirspor'un sağ bekiydi hocam.
Bana bir Allah'ın kulu desin ki mesela bugün Beşiktaş'ta Rafa Silva, Gedson Fernandes ve Mert dışında 3 tane oyuncudan hangi oyuncuyu yedek kulübesinde oturtursun şampiyonluk yolundaki Fenerbahçe'de?
2. Beşiktaş'ın bir ilk 11'ini verelim ekrana.
Hangisini oynatırsın? Ox Chamberlain diyorsun. Salih Uçan diyorsun. Yok Ox yoksa Salih var. Al gördük Salih ne yaptı Salih? Penaltı kazandırdı. Başka hiçbir şey yapmadı. Orada da Kasımpaşalı oyuncunun ciddi sıkıntısı var. Mustafa Hekimoğlu. Yok efendim diğeri. Yok abi bakın burası Beşiktaş Kulübü. Beşiktaş Kulübü şampiyon olunca sevinen takım taraftarı gibi değil. Beşiktaş Kulübü taraftarı kazansa da olur kaybetse de. Ama sen sahada mücadele edeceksin. Bir takımın oyuncu grubu. 10 kişi de kalsan ısıracaksın. Ya ben ömrü hayatımda bu kadar ruhsuz, bu kadar forma taşıdığı formanın ağırlığını bilmeyen bir oyuncu grubu Beşiktaş'ta daha önce hiç görmedim kardeşim. Bir Rafa Silva bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bir Gedson Fernandes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Mert de kurtarmaya çalışıyor. Ya bugün Burak Kasımpaşa'nın teknik direktörü Burak Yılmaz değil de Kasımpaşa'nın forvet oyuncularının ikisinin birazcık daha kabiliyeti yüksek bir oyuncu olduğunu düşünseniz bugün üçlük dörtlük olurdu Beşiktaş.
Tayyip Talha sen ne yapıyorsun kardeşim? Sen sürekli kart görüyorsun. Göztepe maçında da kart görmedin mi kardeşim?
Abi Adana Demirspor'da kart gördü.
Adana'da gördün.
2-1 Adana Demirspor kazandı.
Mağlup oldun. Ya Beşiktaş'ın kaybettiği puanlara bak abi. Kaybettiği maçlara bak. Kasımpaşa ilk yarı 3-1. Göztepe, Galatasaray, Adana Demir, Antep, Konya, Kasımpaşa'yı da yenemiyorsun. Kardeşim bu takım ne oynayacak? Bu takım ne yapacak?
Hatta son dakikalarda Kasımpaşa öne de geçiyordu az kalsın.
Devre arasında sen kardeşim bakın Hasan Arat kurduğun ve DNA'sıyla oynadığın Beşiktaş'ta gurur duy. Gurur duy ya. Sen Beşiktaş tarihinin gelmiş geçmiş en büyük lekesisin Hasan Arat. Kimse kusura bakmasın. Sen bir lekesin. Kara bir lekesin kardeşim. Beşiktaş'ın DNA'sıyla oynadın. Fenerbahçe'nin salıncağına kenar süsü yaptınız ya Fenerbahçe'nin zamanında. Beşiktaş'ı Fenerbahçe'nin kenar süsü yaptınız. Dünya kadar borca soktunuz. <coughs> Hüseyin Yücel Beyefendi. Hasan Arat devreye girdi. 10 milyon euroyu aldınız. Muçi'ye bakın. Alın kendi şirketinizde yemin ediyorum kapıda güvenlik görevlisi yapmazsınız bu Muçi'yi. Bir tane maç kazandırdı. İki tane gol attı. Ötekisinde bir Semih. Vay be abi Beşiktaşlı Semih.
Frankowski'ye kırmızı kart gösterdi ya abi.
Çok, çok büyük iş ya. Çok büyük iş ya. Aferin helal olsun Muçi'ye de. Muçi'yi alana da. Masuaku. Aferin sana helal olsun. Övünün kardeşim. Beşiktaş'ı bu hale getirenler Beşiktaş'ı ama övünmez de onlarda utanma da yok. Hiçbir şey yok kardeşim. Ben net söylüyorum. Ben bu kadar rezil, bu kadar özgüven ya ki Solskjaer çok ciddi anlamda 3-4 tane oyuncusu olsa bu takımda bir şeyler yapabilecek bir teknik direktör.
Evet.
Onun tercihleri mesela Ox konusunda, Chamberlain konusunda o da inatçı. Ama yok kardeşim, Chamberlain mi Salih Uçan mı?
İkisi de birbirinden farksız abi. Hani aynı.
Biri siyah biri kara. Başka bir şey söylerdim de söyleyemiyorum.
Yetenek olarak kısıtlı. Hani Oxlade-Chamberlain'i Premier Lig'deki zamanlarından hatırlıyor sanırım Solskjaer ama işte o da onu orada en büyük yanıltan nokta da o. Arkadaşlar anlık olarak 2000 kişiye doğru gidiyoruz. Lütfen yayınımıza like atarak ve kanalımıza destek olarak bize yardımcı olun. Yardımlarınız bizim için önemli. Bışar, sen ne düşünüyorsun Beşiktaş'la ilgili?
Süper chatleri anlık okusana bugün, daha güzel olur.
Okuyayım.
Yani bir süper chat var, üzerine sonra konuşayım, daha iyi olur abi.
Tamam öyle yapalım abi.
Sorumluluk istediğim mi?
Ne konuda?
<laughs> Merih Yılmaz.
<laughs> Şöyle arkadaşlar şunu söyleyeyim. Gökhan abi ilk kez Beşiktaş canlı yayınına geliyor. Son biz Beşiktaş canlı yayını yaptığımızda anlık 5800'dük.
Bir kere daha gelmişti.
Dedim ki abi bugün az izlenmezdik senle.
Lan bu Beşiktaş'ı çarşıda kimse konuşmuyordur. Ya biz burada Beşiktaş'ı boş yere konuşuyoruz.
<laughs> Bu işin şakası.
Dönün abi.
Latifesi yok.
Bakın dönün ya. Vallahi bak ben Galatasaray'ı konuşalım, Fenerbahçe'yi konuşalım.
Biz sadece Beşiktaş konuşarak 5800 yaptık. Yalan. <laughs> Samet
Merih Yılmaz.
Okan Buruk'u konuşalım, Jose Mourinho'yu konuşalım. Abi bu Beşiktaş'ı, bak bu Beşiktaş'ı tamam.
süper chatleri bir okusun, üzerine konuşalım.
Bu Beşiktaş'ı yemin ediyorum sana.
Çarşıda kimse konuşmuyordur ya.
Konuşmuyor olabilir abi. Konuşmuyor olabilir. Beşiktaş çünkü iddiasız kaldı.
Hiç konuşalım.
Beşiktaş'ın tek iddialı maçı Fenerbahçe herhalde şu an. Merih Yılmaz, iki defans iki kanat getireceğim dediği için Serdar Adalı getirildi. Adalı hangisini yaptı? Mahalle takımından iki çöp getirmiş. Orası çocuk esirgeme kurumu mu? Fikret Orman şart. Adalı'nın övülecek bir yanı yok. Sözleri yerine getirilmedi demiş Bışar.
Şimdi kim bu arkadaşımız?
Merih Yılmaz.
Serdal Adalı Beşiktaş takımına tekrardan hep vardır aslında da biraz zarar vermeye çalışılan bir dönem oldu ama tekrardan Beşiktaş'ın şahsiyeti olduğunu herkese hatırlattı. Beşiktaş'ın bir ağırlığı olduğunu herkese hatırlattı. Bunu Fener camiasına da Galatasaray camiasına da üzerine altını çizerek vurguluyorum. Yine derbi öncesi bir basın açıklaması yaptı, ses getirdi. Ama bugün Beşiktaş'ın geldiği noktaya baktığımız zaman ilk 11'i bir verirseniz ekrana arkadaşlar. Beşiktaş'ın bu anki şu halini görünce bir kez daha Erden Timur'un çok büyük bir adam olduğunu görüyorum, biliyor musunuz?
Nereden nereden Timur'a geldik?
Nasıl bağladın abi?
Abi 13. Galatasaray'ı al. 2 ayda elinde sihirli değnek olsa bunu yapamazsın. 180 derece zıt bir takım ve hala onun omurgası üzerine kurulu takım yürüyor, devam ediyor. Şimdi sonuçta öyle veya böyle bir transfer dönemi atlattın. Doğru mudur Gökhan abi?
Doğru.
Evet.
Ne aldın baba bana?
Keny Arroyo, bir de Ricardo.
Ricardo. İkisi 10 milyon euro. Sen Onana'yı da 10 milyon euroya aldın.
Kime?
Onana'yı.
Bir de herhalde Musrati'yi elden çıkardılar devre arasında
Tamam abicim,
Ya
Monaco'ya.
Musrati gidiyordu zaten bak.
Musrati Allah aşkına.
Onana diyorum ya, Musrati'yi de 10 milyon aldın.
Muçi.
Geçen sene kim vardı? Worrell.
Musrati
Worrell vardı, bir tane stoper getirdiler.
Joe Worrell vardı
12 milyon bu arada.
Ya 10-12 ne fark eder abi?
Sunderland'den.
Allah aşkına bu Keno Arroyo ile Ricardo nedir abi? Kimdir abi?
Jesse Sekidika'ya benzetiyorlar.
Yazmış evet. Kimdir abi bunlar? Allah aşkınıza yani şimdi bak, bir takımın 10 numarası Rafa Silva olup stoper attı. Emirhan olmaz, Tayyip olmaz, Svensson olmaz, Masuaku olmaz. Kusura bakmasınlar.
<clears throat> Bir gerçeklik var ve Serdal Adalı göreve geldiğinde ödeme yapmak zorunda olduğu çok ciddi rakamlar vardı.
Ve
Ben burada Serdal Adalı'yı korumak için söylemiyorum. Ama Beşiktaş'ın içine düştüğü durumu kimse küçük görmesin. Hasan Arat ve
tamam abi.
ekibi Beşiktaş'ı içinden çıkılmaz bir kabusa doğru ittiler.
Okey.
O kabus öncesinde devre arası transfer yetişmedi, yetişti, para yoktu, bütçe yoktu. Ki hiçbir zaman da Serdal Adalı ben dünya yıldızı getireceğim, ben onu yapacağım, ben bunu yapacağım bu devre arasında demedi. Gerektiği zaman gereken yıldızların hepsini alırız dedi.
Bak.
Evet.
Çok güzel abi. Tamam. Devam edelim. Üzerine adım adım gidiyoruz. Bu Beşiktaş Skriniar alamaz mı devre arasında?
Alabilirdi.
Talisca'yı alamaz mı eski oyuncusu?
Ay alamazdı işte, yok öyle bir para.
Alamazdı sanki Talisca'yı.
Bir dakika abi.
Yok öyle bir para. Sen Talisca'nın maliyetini bilmiyorsun.
Bir dakika abi. Bak Talisca'nın maliyetini biliyoruz. Hepimiz biliyoruz.
Kim biliyor? Hiç kimse bilmiyor.
20-25 milyon euro maliyeti var.
20-25 milyon euro dediğinde arasında 5 milyon fark var.
Hayır Fenerbahçeli bak.
Aylığı 1 milyon euroya geliyor şu anda yaza kadar.
Fenerbahçeli yöneticilerinin söylediği 22 milyon euro.
Ama daha fazladır, o azdır.
Resmi açıklama duymadık değil mi hiç?
Yok. Ama sağda solda duyduğumuzu söylüyorum.
22 milyon euro Beşiktaş'ın parası yok.
Alma tamam abi. Talisca'yı alma. Sol beki Eren Elmalı'yı da mı alamıyorsun?
Alırsın. Onu da olur.
Al abi. Al 4 milyon euro ver de al da Masuaku'dan kurtar da bu takımı. Yani beğenmediğin Jelert'i alsan şu takımda sağ bekte bak kiralasan Beşiktaş Rashica'yı aldın. Çalsan kapıyı Cengiz'i alıyordun.
Cengiz'i alınmaması büyük bir yanlış oldu.
Çal baba kapıyı de ki bak benim Jelert'e ihtiyacım var, sen de Jelert'i kullanmıyorsun. Dubois'ı Eyüp'e vermeyi biliyorsun. Gel bana ver şu Jelert'i kullan. Yemin ediyorum Jelert bugün 2 tane Svensson kadar performans sergiler.
Eder. Daha genci.
Abi Frankowski gibi bir adam al ya, sağ 3'te oynayacaksan bu takım 2-3 hafta 3'te oynamaya çalıştı. Ahmet Kutucu'yu alamıyor musun? Şu takımda Ahmet Kutucu var ya, elini kolunu sallayarak oynar. Galatasaray'ın oyuncularını bilerek sayıyorum tek tek. Yani mesele şu. Sen ne kadar büyük refleks vereceksin? Senin parayla ilgili bir derdin olsa Kenaro ile Ricardo'ya vermezsin herhalde. Demek ki parayla ilgili bir derdin yok. Buradan bunu anlıyorum. Sen abi bunların yarısına, bonservisinin yarısına 5 milyon falan veriyorsun. Yok öyle bir dünya. Ha sen demek ki bana beni bak Paulista'ya bir şey demiyorum. Sakatlıktan çıktı toparlar. Ama sen beni Emirhan'a, beni Tayyip Talha'ya, beni Svensson'a, beni Masuaku'ya, beni Muçi'ye muhtaç ediyorsan hatta Solskjaer'e. Daha öte bir şey söyleyeyim. Şimdi Burak Yılmaz'ın, bak bir dakika abi.
Ben
Burak Yılmaz'ın kadrosu çok mu iyi Beşiktaş kadrosundan?
Değil.
Değil abi. Burak Hoca Fenerbahçe maçında da aslanlar gibi top oynattı.
Svensson'u Kasımpaşa'nın sağ beki yapmam.
Galatasaray maçında
Emirhan'ı Kasımpaşa'nın stoperi yapmam. Kimse kusura bakmasın. Adı ne olursa olsun Ox Chamberlain'i Kasımpaşa'nın ortasında oynatmam. Muçi'yi oynatmam.
Oynayan oyuncu daha iyi. Hajradinovic oynuyor abi. Daha iyi bence.
yok yok abi, o kadar da değil ya.
<coughs> Oynatmam abi, oynatmam.
O kadar değil. Ama sonuçta bak ben şunu net bir şekilde söyleyeyim.
Oynatmam.
Burak Hoca'yı elden kaçırmak bile Beşiktaş için büyük bir kayıpmış. Ben bunu net görüyorum. Net anlıyorum.
Hocalık problem yok Beşiktaş'ta abi.
Abi bak
Kadro
Beşiktaş'ta problem
hayır
kalitesi bayağı bir sıkıntı abi.
kadro kalitesi.
Çok düşük.
var abi. Solskjaer'e bu paraları falan vermene de gerek yokmuş. Burak Yılmaz pekala devam edip bu skorları alabilirmiş. Onu net görüyorsun.
Olabilir tabii.
Beşiktaş Solskjaer'le ilgili bak bugün buraya yazıyorum. Tarih ne? 7 Nisan. Solskjaer'in klasik kariyeridir. Ben bununla ilgili hep bir şerh koydum. Manchester'dan müthiş başladı. Sonra o bir düşüş çok sert indi. Aynı şeyi burada da yaşar mıyız diyordum. Önceki yayınlarımızda bakabilirsiniz. Yaşamazsak beni tek umutlandıran Moye miydi hoca yardımcı hocanın adı?
Moya.
Erling Moe.
Erling Moye'dir diyordum. O belki fark yaratır diyordum. Belli ki o da fark yaratamıyormuş.
Siz ne bekliyorsunuz ki, ben onu anlamadım.
Beşiktaş böyle giderse Kasım'da da yine lige avlu atar abi. Demedi demeyin.
Ya bu
Eğer
Beşiktaş'tan ne bekliyorsun?
yazın da toplama şansı yok
Ne bekliyorsun?
yaz ayında ne beklediğimi söyleyeyim.
Beşiktaş'ın.
Yaz ayında Beşiktaş'ın 180 derece dönmesini bekliyorum bulunduğu yerde.
Çok daha iyi oyuncular. Beşiktaş'a yakışır oyuncular. Beşiktaş'a yakışır futbolcular ve Rafa Silva'nın yanını doğru dolduracaksın. Ben bunu bekliyorum abi. Süper chatler varsa ben sonra yavaş yavaş diğer konulara geçelim isterseniz.
Driver Beşiktaş Galatasaray maçına tarihi prim vereceğim dedi Adalı. Şimdi para bitti mi? Ayrıca fellik fellik dönüyordu 50 milyon ödememiz var diye. Bu Galatasaray maçı priminde parayı nereden aldı? İncelensin para akışı.
Yok Beşiktaş'ın yok öyle bir şey yok Beşiktaş'ta.
Teşvik soru işareti demiş.
Onu geçin.
Driver'da da o penaltı neydi ya? Ayıp ayıp demiş. Penaltı pozisyonu hakkında ne düşünüyorsun Gökhan abi? Beşiktaş'ın penaltısı.
Beşiktaş'ın kazandığı mı?
Ha?
Beşiktaş'ın kazandığı şey buz gibi penaltı.
Çok düzgün bir penaltı.
Tam tersine ben Beşiktaş'ın lehine verilmeyen bir de penaltı olabilme ihtimalini görüyorum. Hiç VAR incelemesine gitmedi. İlk yarının son anında ben niye o kadar çabuk bitirdi onu da anlamadım.
Bu arada Beşiktaş'ta
Evet abi bence o net penaltıydı.
Yani ben anlamadım ki. Ben hani Kasımpaşa'nın oyuncunun el açık. El açık, top eline çarpıyor.
Bence de o net penaltıydı abi.
Hadi bunları konuşmuyoruz Beşiktaş bilmem ne de ben buradan işte bu yüzden diyorum ki Serdal Adalı'nın ciddi anlamda Türkiye Futbol Federasyonu ile ilgili daha da sert, eli daha da yükselterek. Bak biliyorum, bir bilgi daha paylaşayım. Serdal Adalı'yla Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'in bir araya gelme ve Türkiye Futbol Federasyonu ile ilgili şikayetlerini birbirlerine dile getirme organizasyonu var. <coughs> Bu organizasyon yapılacak ama Dursun Özbek başka başkanlarla, Serdal Adalı başka başkanlarla sonuç itibariyle bak bugün ben Beşiktaş'ın bir tane penaltısının güme gittiğini düşünüyorum. Ya velev ki güme gitmedi. Ya kardeşim var çağırsana. Ne telaşla birden bitiriyorsun maçı abi. Pozisyon oldu. Laps, düt, düt, lap, lap, hemen paket havası bitti. Niye abi bitiriyorsun? Bekle gitsin var. Git bir baksın var. Biz de bakalım. Biz de görelim. Ondan sonra maça devam edelim.
Doğru.
Ya Beşiktaş 10 kişi kalmıştı bu arada yani. Hani Beşiktaş, onu da unutmayalım. Bir 45 dakika ikinci bir devre Tayyip Talha denilen arkadaş sayesinde bir 10 kişi oynama durumu söz konusu yani.
10 kişi oynadı. Abi hazır oraya gelmişken söyleyeyim. Beşiktaş'ın son 5 maçında da kırmızı kart gördü. Son 5 resmi maçında da.
Beşiktaş değil mi?
Tabii Gaziantep maçı 1. Ondan sonraki hafta kimle oynamışlardı?
Konya.
Konya maçı. Orada rakip kırmızı kart görmüştü. O maçlarda oluyor maçlarında.
Hayır, kırmızı kart oldu. Ama bu maçta bu pozisyonda net kırmızı kart. Yani görür görmez diyorsun kırmızı.
Tabii tabii.
Galatasaray maçında gördü.
Ben gördüğü kırmızı kartı eleştirmiyorum. Ben Tayyip Talha eleştirisinde bulunuyorum. Ya ben bu kadar, Tayyip Talha diye bir oyuncusun sen kardeşim. Sana Beşiktaş forması nasip olmuş. Ya Beşiktaş formasını ağırlığını bir hissedin ya. Ya ben bu arada Beşiktaş'a imza attıktan çok yakın bir zaman sonra ben Tayyip Talha'yla tanıştım. Menajeri arkadaşımdı. Böyle tanıştık, konuştuk, sohbet ettik.
Yanılmıyorsam
Her şey bilincinde. Çok düzgün, efendi bir çocuk. Ama kardeşim ya efendi de ne yapalım abi? Ben kızıma damat aramıyorum ki. Ben Beşiktaş'a savunma oyuncusu arıyorum.
stoper arıyorsun.
Beşiktaş'a savunma oyuncusu arıyorum. Ben Beşiktaş formasının ağırlığını taşıyamıyorsan çekeceksin gideceksin abi. Adın ne olursa olsun.
1,5 milyon euro. 1,5 milyon euro da bonservis ödenmiş abi Tayyip Talha'ya.
Yani ben hayatımda bu kadar yani sorumsuz ve hani bu kadar da lan Beşiktaş'ta puan durumunu versenize bir arkadaşlar ya. Allah'ınızı severseniz ya.
Abi
Joao Mario var bir de.
Gelsin konsantre.
Hani bak orada Mario'yu gördüm, tüylerim diken diken oluyor benim. Yani samimiyetimle söylüyorum.
ya mesela ama Joao Mario, Rafa Silva, bunlar, Muçi Galatasaray maçlarında çok iyi oynamışlardı.
Mesela Samet çok güzel. Bak dur. Abi Immobile ya zaten bu takım nasıl Galatasaray'ı yendi ben onu anlamıyorum ya.
Ya bu takım Galatasaray'ı nasıl yendi, bu takım Beşiktaş, Fenerbahçe'yi nasıl yendi, bu takım Bilbao'ya ne yaptı?
Vallahi bu takım nasıl yenebiliyor Galatasaray'ı?
Bu takım ne yapıyor abi bu takım? Bu takım ne yapıyor? Bu ne yapıyor biliyor musun, ben sana söyleyeyim.
Ne yapıyor abi?
<coughs> Majör maçları seçiyorlar ve majör maçlarda oynuyorlar.
O zaman oyuncularda ciddi ciddi bir ahlak problemi var abi.
Şimdi
Kusura bakma. Eğer oyuncular sıradan maçları konsantre olmayıp büyük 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 maçları gelip hadi büyük maçları yok.
bunu da ben onu görüyorum kardeşim.
Demek ki kardeşim senin yeteneğin var. Demek ki yeteneğin var, kaliten var. O zaman kusura bakmasınlar.
Ortaya çıkartmıyorsan bu da senin problemin yani.
O zaman ya benim konsantrasyonum yok.
Burada biraz biraz Solskjaer eleştirisi yapabilirim işte.
Abi bir dakika, bir dakika bak. Yılda 2 milyon euro vermiyorsan alma o zaman. Yılda 2 milyon euro, 3 milyon euro alıyorsun, konsantrasyonum yok. Yok kardeşim, öyle bir konsantrasyonum yok. Ben ligde kopuş yaşadım, konsantre olamıyorum. Öyle bir, o zaman maaşının yarısını ver, alma mesela. Alma, deprem bölgesindeki mağdur insanlara bağışla. Konsantrasyonum yok. Yok öyle bir konsantrasyon. Konsantre olamıyorum. Ligde çok koptuk. Öyle bir şey yok abi. Sen Beşiktaş'ı yen, Fener'i yen, özür dilerim Galatasaray'ı yen, Fener'i yen. Atletik Bilbao'nun içinden geç. Kasımpaşa'ya berabere kalıyorum. Konsantrasyonum yok. Ha. Yok abi. Ben o zaman abi Beşiktaş'ı bazı futbolcularda sorun var abi.
Burada birazcık Solskjaer eleştirisi yapabilirim ama kimse kusura bakmasın abi. 2 milyon euro para alıyorsan, 3 milyon euro para alıyorsan, 4 milyon, 10 milyon euro para alan oyuncu var.
1,5 senelik 3 milyon.
Ya kardeşim sen bu rakamları alıyorsan, sen ekstra ben işte Solskjaer beni motive etsin. Hani Cem Yılmaz'ın var ya işte hallerim geldi falan gibi. Ne?
Yani onun gibi de işte abi motive olmam lazım.
Ben böyle bir şey görmedim abi. Bunlarda haller hiç gitmiyor.
Tabii.
Bunlar sürekli halliler abi.
Evet abi. Bir halleri bitmiyor onun.
Nasıl tarih olan Fenerbahçe futbolcusu <coughs> yöneticileri Mourinho'su gibi. Bunlarda da sürekli haller var abi. Ben anlamadım ya. 2 milyon euro para kazanacaksın.
Onu diyorum işte abi ya, konsantre olmayacaksın.
Sana seni birisi şey yapacak, motive edecek.
Hadi oradan. Hadi oradan abi. Bir işine baksınlar abi. Yok.
Beyefendiler.